on beş bin T L değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve P U B G gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Ee, desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar bu arada yeni kanala. Ee, önceki kanalda bir sıkıntılar oluşmuş çünkü sanırım.
Bir çağ kapatıp yeni bir çağ
YouTube'u da mı kapanmış?
Ha, YouTube'da şey olmuş herhalde.
açan o kutlu gün. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç.
Hayırlı olsun yeni kanalı.
Genç bir sultan, büyük bir vizyon, kararlılık, inanç ve azimle örülmüş bir fetih. bin dört yüz elli üçte sadece bir şehir alınmadı.
Oğlum yapay zeka çok güzelleşmeye başladı ya.
Bir hayal gerçeğe dönüştü.
Evet.
Medeniyetin kapısı aralandı. Fetihle birlikte hoşgörü, adalet ve barış İstanbul'un kalbine yerleşti. Bir mirasın izinde geçmişten geleceğe uzanan bir yürüyüş. İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci yılı kutlu olsun.
Lan.
Uzatmış lan Demir'le.
Neden mesela?
Niye harbiden? Niye yani?
Ne bisiklet?
Такие машины, как эта,
Oha.
могут бегать.
Ah, ah karnım. Ah, <laughs> karnım karnım karnım.
Çok güldü.
Zil ses yapasım geliyor ya.
Seni almaya geri geleceğim.
Corolla, Urola, Rola.
Ola,
Allo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümdeyiz efendi. Vallahi.
Minecraft Sound.
Oynayalım bir ara ya.
İstiyorum. Paramı geri istiyorum.
Teşekkürler.
Oynayalım kanka, seviyorsan.
Oynayalım kanka.
Mehmet Bey, sizden daha iyi oyuncu gelene kadar sessiz kalın.
Allah razı olsun.
Tom Hardy, Marlon Brando, Anthony Hopkins, Robert De Niro, Nicolas Cage, Al Pacino, Mahsun Karaca.
Ha bu Sergen Yalçın.
Dur, dur. Mahsun'a dur. Mahsun benim çok sevdiğim bir dostum. Ee, onunla durayım. Liste güzel bu arada. Bana yakın olan isimler var. Mesela Al Pacino. Ama ben Scarface oynarım ama Al Pacino illegal Hayatlar Mehmet Kahraman oynar mı? Ondan emin değilim.
Awas, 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 awas.
O ne? O ne lan?
Para, para hijau.
Kaç kere Şampiyonlar Ligi kazandığını gösteriyor.
Mana, mana, mana.
Onu demiyor. Ananı sikeyim bunu.
He. Bize yayın paylaşırsan sana sıkıntı olmayacaksa.
Oğlum ben dedim kanka da bir yemekteyken bir şey kaynadı gitti o herhalde.
Neyi dediğini anlayacağım.
Korktum ya. Biraz.
Sabrettim ben tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Heh, hayat varmış ya.
Her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Evraklar alabilir miyim?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Bu işte bir terslik var.
Bazı şeylerin açıklaması yoktur ha. Paşa gönlüm öyle istemiş.
Dur için o attığı üçlükler bir tane neredeyse orta sahanın oradan bir üçlük attı.
Muhteşem oynadı hocam.
Gerçi ben oradan ayakla atmıştım. Çok da zor değil ben sana.
Ne attı? Basket mi attı?
Evet.
Kokuşmadan bounce.
<clears throat> Bazı vatandaşların oto yıkama ve langırt makinelerinde kullanmak üzere internetten toplu şekilde jeton satın alması sosyal medyada tartışmalara yol açtı. Bir petrol istasyonu jetonu elli T L'ye satıyor. Gidiyorum mis gibi yedi T L'ye yıkıyorum.
Oğlum bizimkiler akbile yüklüyorlar lan.
Aşk şarkısı söylüyor. Buraya da bak, bunlar halay çekiyorlar. Ben anlamadım. Ben mi yanlışım, onlar mı yanlış?
Yaptıklarım için pişman değilim ha. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Eşek öyle bir arabaya biniyor, yaptığı harekete bak ya.
Kanka kapı kapatıyor ya o bir de şey, öbür adam kapatıyor, kendisini kapatıyor ondan.
Fotoğrafını çektim desin. Yani umarım.
Sıla bu kim?
Volkan Demirel.
İşte.
Vay, futbola da ilgiliyiz.
Oh my gosh. He conquered Istanbul when he was just twenty-one?
Yalnız kızın üstünde Galatasaray forması vardı, fark ettiniz mi?
Abi çok rahatsız edici. Mesela Batu gece uyandın böyle bir şey görüyorsun, dans ediyor. Ne yaparsın?
Ya şapla suratına vururum, yoluna bakarım.
Müzikle uyuyunca gelen karabasan gibi.
Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında İstanbul fethediyor. Bunun yaptığına bak.
Harbi korkunç.
Bak bak bak.
Yine fazla çekmiş.
Ben bunlarla aynı ülkede yaşıyorum işte.
Formadan anlamam lazım.
Oğlum güzel dans ediyor lan bu arada.
Al işte. Bu da bozuldu.
Yapamaz bu arada. Herkes Yapamaz bu arada.
Hemen. Oğlum şunu yapsam benim elime ne geçecek amına?
Doğru.
Gece kulübünde böyle mi dans edeceğiz Samet?
Etse tepki toplar bu arada sanki ya.
Kanka buna düşen kız varsa yol az.
iki bin yüz yılındayım. Eski kuşakla sohbet için köye geldim. Bakalım neler anlatacaklar.
Çok iyi ya,
Oha.
Ben Berkecan. Bizim zamanımızda araba Uçmazdı.
Berkecan.
Yol toz olur. Teker patlardı.
Ben bu senine
Abi çok korkutucu bir şey ya.
Eskiden böyle kafam kadar kocaman bir şeydi.
Tanıyor gibiyim.
Ben Melihcan. U S B'yi takmak için Yapardık.
Oğlum bu sen lan.
Çalışınca bayram ederdik be, ne günlerdi.
Kayra adım. Uygulamadan yemek filan söylerdik. Kurye getirirdi.
Bu da Sıla değil mi? Yemek
Oğlum mimikler mimikler şunlar bunlar ne kadar
Geç gelir
Wi-Fi'ye şifre girerdik.
ya.
Çekmeyince modemi söküp takardık yeğenim.
Bir de şey-
Oğlum bence bu yapay zeka değil.
Bilmiyorum da
Yapay zeka.
Zekası.
oğlum, Ağız
Yapay zeka.
Google'ın yapay zekası par- e, paralı bu.
falan var oğlum.
Ama ne kadardı?
yedi yüz elli
Bu üst seviye yapay zeka.
Yani Hı hı.
Ya muhtemelen.
Çekmeyince modemi söküp takardık.
Ama şiveyle ağız falan da yapıyor ya, çok gerçekçi.
Kanka şöyle yapıyorlar.
Kanka, bunun İstanbul'un fethini yapmışlar. Onu izlediniz mi?
İzledik.
Az önceki çıkan değil miydi işte?
Bilmiyorum, ona denk gelmedim.
Hı hı.
İstanbul'un İstanbul'un fethinde röportaj yapıyor.
Kanka bunlar şöyle yapılıyor bu arada.
Onu izlediniz mi?
Hı hı.
He, onu görmedim.
Bak onu atayım bak.
Yeğenim.
Oğlum tavuklara bak.
Ayrı kullanıyorlar yapay zekayı.
Çekmeyince Modemi söküp takardık yeğenim.
O kadar gerçekçi bak. Ama bütün video yapay zeka.
Ben durusu Wi-Fi'ye şifre girerdik. Çekmeyince modemi söküp takardık yeğenim.
Aa.
Konstantin'le de gitmek olduğunu biliyor musun lan?
O hanımefendi. Vallahi mı?
Konstantin İstanbul fethi fethedilmeden önceki ismi.
Hadi.
Attım bu arada, izlemek isterseniz. Ama siteye dikkat edelim.
Elindeyken Konstantinopolis işte.
Olan olmuş zaten. O sen olsan bari.
Oğlum.
Ben beğenmiyorum böyle arabaları.
Çok kötü.
Bence de.
Daha geliyor.
Hem bir yere gidemiyorsun hem beni kapatıyorsun ya. Hem bir yere gelemiyorsun hem benim yolumu kapatıyorsun diyorum.
Ya yürü git adamın rahatsız
Ha, sabah sabah kilitlediler değil mi? He? Sabah sabah kilitlediler değil mi?
Normal kontrol.
He iyi bari.
Aa. Aa.
Hem bir yere gidemiyorsun hem beni kapatıyorsun ya. Hem gelemiyorsun, hem benim yolumu kapatıyorsun diyorum.
Bir de erkekler anlaşamaz derler.
Ya yürü git adamın
Edepli bir tartışma.
Ha, sabah sabah kilitlediler değil mi? Sabah sabah kilitlediler değil mi?
Normal kontrol.
He iyi bari.
Aa, bir yandan sohbet normalleşiyor.
Ücret hala aynı mı?
Hı hı. iki yüz lira.
Seninle gurur duyuyorum.
Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben yabancı zannettim, bir şey diyecektim de Türkmüş.
O, oğlum erkeklerdir ya, hani erkeklerdir.
Bu ya.
Bu arada ben daha güzel maymun sesi çıkardım.
Ya bu kutunun yüzüsü yok mu ya? Ama gene senden ricam
Benim var ya kaç zamandır canım sushi çekiyor hayvan gibi ya.
ya, ya. Bitmiyor ya.
Kanka bu çiğ köfte değil.
Tamam biliyorum ama sushi'ye benzediği için işte.
Easy. Easy.
Oğlum bu hangi dizi lan? İzlenir bir şey gibi duruyor. Chat'tekiler biliyor mu?
Punisher, Punisher.
Çok iyi amına.
Ha, oğlum satar mı lan böyle bir şey yapsam?
Bozdular oyunu ya.
Kardeşlerim, Önemli olan
Çok iyi ya.
Çok iyi video. Daha beter olsunlar.
Bak şimdi bak.
Mumun hiçbir önemi yok. Önemli olan bugün burada beraber olmak.
Sönmedi aşkım.
Dilek geri döndü. Amına s**eyim. Fener şampiyon olsun dedim. Mum yine yandı amına koyayım.
Yok başka hayal.
Bir de onun mum normal mum ha. Şey mum da değil.
Fazla yazı yok ama bayağı ilginç fotoğraflar var.
Şaka mumu da değil.
Ee, dur Ali, o çocuklar için.
Oha! Ulan yürürken bacağına falan çarpmıyor mu bu şey ya?
Bırak şunu.
Biraz sakin olsana. Gerildiğine göre bir bakmam lazım.
Bu dizide de vardı bu sahne.
Bu sayfalar niye yapışmış?
Ee...
Şaka yapıyorum be abi.
Evet tabii ki. Buyur arabamı al. Hazır gelmişken yiyeceklerimi de al.
Oğlum bu gay mi?
Biraz kilo ver bari.
Bana bak küçük bok.
Siktir git lan, beni kelepçeledin.
Bu adam gay mi?
Ay eli ya.
Hayır Joel gay değil ya.
Oğlum bacaklarına çarpıyor dedim, sayfalar niye yapış yapış dedi.
Kanka şey ya. E, <laughs> X dergisi ya, o yüzden işte. Yani her şey var içinde.
Müstehcen içerikler. Neyse.
Oğlum ne ne oluyor?
Kadıköy Boğası'nı bilmiyor musun?
Mm-mm. Ha biliyorum Kadıköy Boğası'nı.
Onun yapacağını kütüphanede yapıyorlar işte. Yaptığını.
Onun yaptığı sesi yapıyorlar.
Bu adamın elleri kesildi, haberiniz var mı, parmakları? Osimhen'e dans eden adam şunu.
Niye?
İş kazası geçirmiş.
Evet.
Irkınızı işe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa.
Fransa.
Abi şu çok iyi.
Ali biçim zannettim lan ortadakini.
Aa, Valve mi?
Gaben, Gaben.
Oğlum Valve mi lan bu?
Gaben kanka bu ya.
Şey işte.
C S'deki kasaların parası bu adama gidiyor.
Steam'in de sahibi bu değil mi?
Evet.
Aa, aa, bu kimdi lan Batu?
Yine rahat edemedi, döktü yarısını. Bir an şok olacaktım, boşalttı.
Sanayideki teyze işte Ayşe teyze Fatma teyze.
Aa, Ayşe Hatice teyzeydi.
Sonra tabağı geri istiyor mu acaba?
As.
Tekerin nasıl yamulttun abla?
Dengesiz bindi ya. Normalde taşır da yandan oturdu ya bir anda.
<laughs> Bir şey diyecektim de neyse.
Zıplayarak da oturdu ya.
Tamam Sıla sürekli niye aynı sahneyi izliyorsun?
Allah'tan bisiklete oturdu biraz.
Ben- Boş şimdi yani papara.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu paparayı geçen gün ben bu ya- yasaklanmadan önce Alperen Şahin kayıt oldum, üye oldum, hesap açtım.
Ya
Bir sonraki gün papara kapandı.
Onu da sen kapattırdın ama.
Senin,
Oğlum o geri açılır lan.
senin bahtsızlık, cenabetlik şakan mıdır ya?
Ama var ya- Buradan çok iyi para dönüyor ya. Acayip para dönüyordu. Devlet hemen el attı.
Ölümüne yürüyenleri yazar. Ölümüne yürüyenleri Ertuğrul Gazi ve ahfadını da bütün dünya tarihi Osmanlı Devleti'nin kurucuları olarak selamlıyor. Bugün kırk iki devlet Osmanlılardan bahsetmeden kendi tarihlerini yazamazlar.
Ne güzel tarihimiz var ya.
Ya uyuyasım geldi ya. Şey mi? Bu videoda bunlara çok koymuşlar. Şey günü müydü? Fethi'nin yıl dönümü müydü?
Evet.
Evet evet.
Ben de istiyorum.
Elinde de bileti tutuyor ya.
Herhangi bir ortama ilk girişimde beraber.
Ya ne zaman amına koyayım.
Oğlum ben Zeybek oynamayı biliyorum.
Buradan karım,
Bir gün bir işe yarar mı ya?
buradan karıma sesleniyorum. Aynısını ben de yapacağım.
Ben böyle bir
Sınavlara hazırlananların, hazırlananların Allah yardımcısı olsun.
Ümit abi bilir bu işleri gerçekten.
Aynen. Şöyle meşhur videonun sonuna bak. Yarın pazartesi saat on ikide ilk finalim var. Bana öyle bir geçirecek ki inanamazsınız bile. Yani...
Zaman ne çabuk geçiyor ama. Ah be, bizim takım kaybetti.
Asla penaltı atamıyor. Başakşehir maçı ya.
Orada da kaçırmıştı ya.
Ne yani, daha önce hiç aşık olmadın mı sen?
Oldum. Bir kere oldum.
Ne oldu?
Ben ona aşıktım ama o değildi.
Oğlum harbi kırk yıllık kelimenin şeyi değişti ya lan.
Adamı koymuşlar.
üç yaşındasın.
Discord'da sosyalleşiyor.
Discord mu?
Tüh be, bir zamanlar kullandım.
Cesaretin var mı?
Var.
Çünkü?
Çünkü bir kere kötü geçti diye hayatım boyunca <laughs> her şey kötü gidecek diye bir şey yok.
Hayır ya.
Muslera mı be?
Oğlum bu adamı bu adamı bu arada ben de seviyorum ya.
Onunla büyüdüm ya.
Bu adam çok iyi kaleci.
Kulüp kısmı serbest gözükecek ya şimdi.
Ya. Hocam az arkasından küfür etmemek hakkını helal et.
Evet.
Zirve kurtarışı şu içerideki free kick'tir ya. üç bir yenildiğimiz.
O yedi.
Aa.
Allah'ım. Doğan belli, duyan belli.
Dua belli de duyan belli değil ama.
Ee?
Ha?
Dua belli de duyan belli değil.
Lan öyle değil, Rabbime diyorum ben.
Tamam oğlum, ben de dua belli, duyan belli de Allah'a demedim yani, duyan kişi.
Tamam, ben karşı tarafı diyorsun sen.
Oğlum dua kime edilir?
Ben Ben- Demedim.
Allah'a edilir. Mal.
Eşek, hayır. Dua...
Ya, ar- bura, bura, burayı yayından kaldırabilir miyiz?
Beni patlatıyorsun gerçekten. Batu Twitter'da yarın linçleniyor.
Hayır ya, dur hele.
Doymadım, doyamadım sevgilere seni. <laughs> Unuttum şu an.
Evet, evet şarkıyı da iyi biliyoruz.
Sevmelere seni ben.
Ha, yeniden.